Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ala ihvanihim minen nebiyyin vel murselin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim vel kitabil mübin. İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin. İnna kunna munzirin. Fiha yufraku kullu emrin hakim. Emran min indina. İnna kunna mursilin. Rahmeten min rabbik. İnnehu huves semi'ul alim. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Değerli arkadaşlar, bizleri böyle mübarek bir geceye kavuşturan Rabbimize sayısız, sonsuz hamdü senalar olsun. Mübarek üç ayların tam ortasında bulunuyoruz. kırk beş gününü geride bıraktık. Önümüzde bereketli bir kırk beş gün daha var. Şaban-ı Şerif'in tam ortasına denk gelen bu Berat gecesi için Rabbimiz Duhan Sure-i Celilesinde şöyle buyuruyor. Hamim vel kitabil mubin. Hamim, o apaçık kitaba yemin olsun ki İnna enzelnahu fi leyletin mübareke. Biz onu, Kur'an'ı çok bereketli bir gecede indirdik. İnna kunna munzirin fiha yufraku kullu emrin hakim. Biz sizi uyarmak istiyoruz, uyarıyoruz. Bu Kur'an'la size bütün hadiselerin iç yüzünü anlatıyor, ikaz ediyoruz. Bu gecede katımızdan bir emirle her hikmetli iş ayırt edilir. Emran min indina, katımızdan bir iş. İnna kunna mursilin. Biz size resuller, peygamberler göndermekteyiz. Rahmeten min rabbik. Bu Rabbinizin bir rahmetidir, merhametinin ifadesidir. Yol gösteren rehberler ve rotamızı tayin edecek, kıblemizi gösterecek kitaplar ve peygamberler göndermesi onun apaçık merhametinin delilidir.
İnnehu huves-semi'ul alim. O her şeyi işiten ve her şeyi bilendir. Bu ayet-i kerimelerde Kur'an'ın inzal edildiği gecenin Leyle-i Kadir olduğu, kader gecesi olduğu ama bu her işin tefrik edildiği, bütün insanların bir yılda önümüzdeki senede başlarına gelecek her türlü amelin, doğumun, ölümün, rızıkın, kim başına neler gelecekse bütün kader levhalarının müekkel meleklere, vazifeli melaikeye taksim edildiği bir mübarek gecedir ki işte bu ara bu Leyle-i Berat'ta başlayıp Kadir Gecesi'ne kadar devam eden kırk gecelik bir süredir ki bu gecelerin ihya edilmesi, amellerin taksim edildiği bu günde hakkımızda daha hayırlı, daha güzel kararlar verilmesine vesile olacağı müjdelenmektedir. En başta ayetin, surenin başında ve benzeri bütün surelerde Kur'an'a yeminle başlanır. Önce hurufu mukattaa dediğimiz Ha, Mim, Sad vel Kur'an-ı zikr, Kaf vel Kur'anil Mecid, Yasin vel Kur'anil Hakim. Hakim olan Kur'an'a, hikmetli Kur'an'a, şanı yüce Kur'an'a, apaçık kitaba, size ikazlar, hikmetler, ibretler dolu Kur'an'a Allah farklı surelerde yeminle başlıyor. Eğer Allah Celle Celaluhu bir şeye yemin ediyorsa, varın siz Allah katında o işin, o kitabın, o kelamın ne kadar değerli olduğunu anlamaya çalışalım. Evet, Kur'an üzerine yemin edilen bir kitaptır. Çünkü o doğrudan doğruya Allah'ın kelamıdır. İşte bu kelamın indirilmeye başladığı gece de mübarektir. Şerefine ve önemine layık bir gecede gönderilmeye başlamıştır. Allah insanlık tarihi boyunca peygamberler, kitaplar göndererek bizlere doğru yolu göstermiş ve bizleri ikaz buyurmuştur. Kur'an da bu seriden bir rehber, bir irşat ve bir uyarı kitabıdır. Bütün nitelikleriyle Kur'an ve peygamberler Allah'ın rahmetidir. Kullarına olan sevgi ve merhametinin alametidir.
Bu mübarek Şaban-ı Muazzama'da gerçekten muazzam olaylar olmuştur. Şakkı Kamer mucizesi bu ayda cereyan eder. Az önce hocamız ifade ettiler, kıblenin değişimi bu ayda olmuştur. Berat Kandili bu ayın tam on beşinci gecesidir. Allah Resulü'nün neredeyse Ramazan dışında tamamını oruçlu geçirdiği, Ramazan'dan sonra en çok oruç tuttuğu aydır. Ve bu Berat gecesinin en önemli verdiği bizlere ders, iki hafta sonra Ramazan-ı Şerif geliyor müjdesidir. Sporcuların anlayabileceği bir dille spor severlerin hani kürsüye çıkıp madalya aldığı bir kürsü vardır. <clears throat> Kimisinde gümüş madalya, kimisinde bronz madalya ama birincide altın madalya vardır. Sadece bir tek kişiye altın madalya verilir. Bütün madalyalar tek kişiyedir. İşte Recep-i Şerif bir bronz madalyanın, Şaban-ı Şerif gümüş madalyaların, Ramazan-ı Şerif ise altın madalyaların takdim edileceği bir aydır. Yani biz iki hafta sonra altın bir döneme gireceğiz. İşte bunun ilk habercisi ve müjdesi, müjdecisi bu gecedir. Peki kürsüye çıkan sadece bir kişi olur. Ama Ramazan-ı Şerif'in hakkını veren her kişiye Allah altın madalyalar takacağını vaat etmektedir. Üç aylardan, üç ayların ganimetinden pay alabilmemiz için evvela bu mevsimde bir ganimetin bulunduğuna iyi inanmak lazımdır. Zamanın bu altın diliminde herkes altın madalyalar kazanabilir. Eğer Şaban-ı Şerif'te yapılan hazırlıklar bizi Ramazan'a kavuşturur ve Ramazan'ı daha güzel ihya etmeye vesile olursa işte bize ne mutlu. Bu gecenin ve bu ayın bize hatırlattığı en önemli mesele, bakın Kur'an mevsimi geliyor. Artık yemeği içmeyi bırakın, kalbi ve ruhi bir hayata girin. Kur'an'ı güzel istikbal etmeye hazırlanın ve manen hazır olun. Kalbinizi bütün Gayrullah'tan, Allah'ın dışındaki şeylerden sizi male yani meşgul eden bütün dünyevi meşgalelerden arınmaya, sıyrılmaya bakın. Bu gece beratınızı alarak Ramazan-ı Şerif'e hazırlanın ve Kur'an'ı en güzel şekilde okumaya, anlamaya ve Kur'an'ı istikbal etmeye gayret edin haberi ve müjdesidir. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem amellerin Rabbimize arz edildiği bu mübarek gecelerde, mübarek günlerde ben oruçlu olmayı arzu ederim buyurmuş ve neredeyse Şaban ayının tamamını ihya etmeye, oruçlu geçirmeye gayret göstermiştir. Bir hadis-i şerifte Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor. İzâ kânet leyletun nısfi min Şaban, Şaban'ın tam orta gecesi geldiği zaman فَقُومُوا لَيْلَهَا وَصُومُوا نَهَارَهَا, onun gündüzlerini oruçla, gecelerini ibadetle geçirin. فَاِنَّ اللّٰهَ يَنْزِلُ ف۪يهَا لِغُرُوبِ الشَّمْسِ اِلَى سَمَاءِ الدُّنْيَا. Çünkü o gece geldiği zaman, yani bu bulunduğumuz gece girdiği zaman güneşin batımından sabah güneşin doğumuna kadar, imsak vaktine kadar dünya semasına Allahu Teala nüzul buyurur. Feyekulu, adeta şöyle ferman eder. Ela min müstağfirin, yok mu istiğfar eden, feağfira lehu, il ela müsterzikun feerzukahu, ela mübtelen feuafiyehu, ela keza ela keza hatta yatlu'al fecr. Fecir vaktine kadar Allah yok mu mağfiret talep eden mağfiret edeyim, yok mu rızık isteyen rızık vereyim, yok mu belalara uğrayıp da onlardan kurtulmak isteyen, yok mu yok mu diyerek adeta Allahu Teala rahmetiyle nüzul etmiş ve kullarının taleplerini mutlaka değerlendireceğini bizlere müjdelemektedir. Evet, bu gece af ve mağfiret gecesidir. İlahi rahmetin coştuğu, ilahi mağfiretin seller gibi çağlayanlar gibi çağladığı bir gecedir. Onun için Efendimiz Aleyhissalatu vesselam bu gecede bağışlanacak kulların sayısını ifade ederken فَيَغْفِرُ لِأَكْثَرَ مِنْ عَدَدِ شَعْرِ غَنَمِ كَلْبٍ, koyunlarının sayısıyla, fazlalığıyla meşhur olan bir kabilenin ismini vererek o kabilenin koyunlarının tüyleri adedince Allah kullarını mağfiret eder müjdesini vermektedir.
Evet, bu gecenin mahiyeti ve hikmeti Kadir Gecesi'nden sonra en kıymetli gecedir ki Kadir Gecesi'nde sevaplar bire otuz binle katlanırken bu gecelerde yirmi bine katlanmaktadır. Yani yarın tutacağınız oruç yirmi bin oruca, yani okuduğunuz bir Kur'an harfi normal günlerde on kat sevap kazandırırken bu gecede yirmi bin kat sevap kazandıracağını, bu gece kılacağımız bir günlük kaza namazının belki darda kalınca bize binlere tekabül edecek, kazalara tekabül edeceğini, böyle kabul edileceğini müjdeliyor. Evet, bu mübarek gece dolayısıyla bir ömür kadar elli senelik bir ibadet sevabını kazandırabilecek bir nüveyi, bir çekirdeği taşımaktadır. Dolayısıyla bu gece yatılacak bir gece değildir. Sabaha kadar Kur'an ile, salavat-ı selamlarla, istiğfar ve tevbe ile meşgul olmak, Kur'an okumak, Yasinler, tebarekelerle bu geceyi ihya etmek, ağırlık basınca da namaz kılmak, abdestini yenilemek, başını secdelere koymak, Estağfirullah el azim, estağfirullah el azim diye yüz defa, bin defa secdede inlemek ve bu geceyi ihya etmeye gayret etmek her mümine yakışan bir davranıştır. Evet, bu gece sevapların çağladığı, ilahi rahmetin coştuğu bir gecedir. Af ve mağfiret gecesidir. Kim ne talep ederse Allah o talepleri kabul buyuracağını bize vaat etmektedir. Dolayısıyla bu bizim için bir müjdedir. Ama bu müjdeden mahrum olacaklar da vardır ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu şöyle ifade buyuruyor. Yattali'ullahu tebâreke ve teâlâ ilâ halkihi leyleten nısfı min Şaban. Şaban'ın ortası gelince on beşinci gecesinde Allah rahmetiyle tecelli buyurur. Feyaghfiru li cemî'i halkihi ve mahlukatından herkesi affı mağfiret eder. İlla, ama istisnaları vardır. Bir hadiste bunların yedi sınıf olduğu sayılır. İşte çok içkiye müptela olanlar, yani içkiyi bırakmadıkça, çok günahlara dalanlar o günahları terk etmedikçe bu geceden istifade edemezler derken bir daha meşhur bir hadiste sadece iki zümreyi sayıyor. İlla li müşrikin ev müşahinin.
Birincisi Allah'a şirk koşanlar, kendi liderlerini, putlarını ilah yerine koyanlar, ilahi vasıfları kendi reislerine, kendi tapındıkları liderlere, putlara izafe eder, edenler, Allah'a inanıyor gibi onlara inananlar, Allah'ın vasıflarını başkalarına isnat edenler, şirk koşanlar, bunlar bu geceden mahrum olurlar. Ev müşahinin, bir de kin ve nefretle dolu olanlar, ehli imana öfke ile, kinle muamele edenler, Müslüman kardeşine kin güdenler, işte bunlar istisna tutuluyor. Niçin? Çünkü kin ve nefret şeytanın sıfatıdır. İnnemâ yuridu şeytanu en yuqi'a beynekumul adâvete vel bagdâ. Şeytan sizin aranıza düşmanlık ve öfke atmak istiyor. Şeytan sizin aranızı bozmak, ehli iman arasını karıştırmak, kin sokmak, nefret vermek istiyor. Sizi Allah'tan alıkoymak istiyor, namazdan alıkoymak istiyor. İçkiyle, kumarla, kötülüklerle, günahlarla sizin aranıza fitne sokmak istiyor. Ve aranızdaki muhabbeti bozup kin ve düşmanlığı pompalamak istiyor. Çünkü Efendimiz buyurmuştur, öfke şeytandandır. Şeytan ateşten yaratılmıştır. Bu ateşi söndürecek sadece sudur. Eğer gazaplanır, öfkenize hakim olamazsanız hemen abdest alınız ve Rabbin huzuruna durunuz. Ta ki kin ve nefretiniz gitsin. İşte içki içmeden de bu kin ve nefreti edinenler ve Müslümanlar arasına kin ve nefret dağıtanlar oldular. Biz onları Kerbela'dan tanıyoruz. Yezidleri, Haccacı zalimleri ve Şimirleri, mübarek Efendimizin torunu Hazreti Hüseyin'i bile şehit etmekte beis görmeyecek hainleri, zalimleri tarihte tanıyoruz. Şimdi bunların asrımızda iz düşümleri de var. Siz onları iyi tanıyorsunuz. Şimir'in çocuklarını, Yezid'in torunlarını, şeytanın yolunda gidenleri ve Müslümanların arasına kin ve nefret sokanlar, işte bu gece, bu gecenin affı mağfiretinden mahrum kalacaklardır. Halbuki bizim topraklarımız Hoşgörünün, müsamahanın, sevginin tohumlarının atıldığı bir yerdir. Bütün dünyaya hoşgörü ve sevgiyi tanıtan ve o Anadolu topraklarında yetişen bütün alimlerimiz, büyüklerimiz bize o İslam'ın güzel, yumuşak yönünü, güzel yüzünü, nurlu yüzünü tarif etmişlerdir. Mevlana Hazretleri şu toprağa sevgiden başka tohum ekmeyiz. Şu tertemiz tarlaya sevgiden başka bir tohum ekmeyeceğiz diyor. Onlar ekmediler. Ama Mevlana'nın yolunda olduğunu iddia edenler geldiler ve Anadolu topraklarına kin ve nefret tohumları saçtılar. Gönül kazanmak istiyorsan sevgi tohumları ek. Cenneti kazanmak istiyorsan yollara diken serpmekten vazgeç diyor Mevlana. Mevlana'nın asrımızdaki izdüşümü olan zat da diyor ki sen tohum atmaya bak, tohumu at, git. Kim hasat ederse, kim onu devşirir, meyvasını toplarsa toplasın. Kim haset ederse etsin, kim yolunuza dikenler saçarsa saçsın, siz onları aldırmayın. Siz tohum ekmeye bakın. Evet, kin ve nefret şeytanın en sevdiği duygulardır. Kin ve nefret tohumları ekenler mutlaka bir gün ektikleri o tohumların zakkum meyvelerini devşirecekler ve Allah muhafaza buyursun, kanla bunun bedelini ödeyeceklerdir. Yine bir başka hoşgörü temsilcisi Yunus Emre, biz gelmedik dava için, bizim işimiz sevda için, dostun evi gönüllerdir, biz gönüller yapmaya geldik diyor. Gönül Allah'ın Kabe'sidir. Biz Hazreti İbrahim gibi, Hazreti İsmail gibi, o Kabe'nin duvarlarını ören peygamberler gibi insanların kalplerine Allah'ı nakşetmeye geldik. Gelmedik buraya boş dava için, encamı karanlık bir kavga için, dünyalara ait bir sevda için bizler ab-ı hayat içmeye geldik. Biz insanlara ebediyet suyu, cennete giden yolları göstermeye geldik. Evet, maalesef İslam'ın bir kavga dini olduğunu temsil eden bu kin ve nefret ekiciler ve bütün insanlığa biz göstermeliyiz ki Müslümanlığın bir kavga dini olmadığını çok iyi anlatmalıyız.
Asrımızda gelen o büyük zat da meseleyi ifade ederken şöyle coşuyordu. Biz muhabbet fedaileriyiz. Biz sevginin kahramanlarıyız. Husumete, düşmanlığa bizim harcayacak vaktimiz yoktur diyor. Evet, hep böyle dedik ve diyeceğiz. Kaba kuvvetle üzerimize gelenlere mukabele etmedik, etmeyeceğiz. Ahdü peymanımız var. Ezilsek bile biz zalimler gibi davranmayacağız. Evet, bu hoşgörünün asrımızdaki temsilcilerini maalesef Anadolu'dan kovdular ve ikinci bir Kerbela'ya sebebiyet verdiler. Onlara su bile yok diyerek ehli imana karşı insanların içine saf Anadolu insanını ifade ederek kin ve nefret tohumları kustular. Rabbim muhafaza buyursun, memleketimizi dahili ve harici fitnelerden, iç harplerden muhafaza buyursun. Rabbim Anadolu'muza bir defa daha rahmetiyle muamele buyurmasını bu mübarek gecede Rabbimizin rahmetinden diliyor ve dileniyoruz. Evet, yine Kur'an-ı Kerim'den bir iki ayetle meseleyi bağlamak istiyorum. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde Vallahu yed'u ilel Vallahu yed'u ilel cenneti vel mağfireti biiznihi buyuruyor. Allah kullarını cennete davet ediyor. Allah kullarını mağfirete davet ediyor. Şeytan ve şeytanın avaneleri ise, firavunlar ve nemrutlar ise insanı günahlara davet ediyor. Kötü arkadaşlar, kötü dostlar insanı günahlara çağırıyor. Dolayısıyla cehenneme çağırmış oluyor. Şeytan insanların arasına kin ve nefret tohumları ekerek onları birbirine kırdırmak istiyor. Allah ise bütün kullarını cennete davet ediyor. Atalarımızın güzel tespitiyle mabetlerin girişlerine, ha, hani o Osmanlı'nın ana kapıları var ya, mabetlerin revaklarına girerken o revakların üzerine bu ayeti kerimeyi yazmışlardır. Vallahu yed'u ilel cenneti. Allah sizi bakın cennete ve cennetin bir şubesi olan mabetlere, mescitlere, cennetin anahtarı namaza davet ediyor. Ve hataen işlediğiniz günahlardan mağfiret talep etmeye çağırıyor. Böylece Allah size merhametiyle muamele etmek istiyor buyuruluyor. <coughs> Yine Hadid Sure-i Celilesinde Estaizu billah ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum. Allah Rabbinizden bir mağfirete sizleri koşmaya davet ediyor. Allah tarafından verilecek mağfirete ve cennete girmek için koşunuz. Bu noktada adeta birbirinizle yarışınız buyuruluyor. Evet, tevbe ve istiğfar o kadar önemlidir ki insanın kendi kusurlarının farkına varması ve bunlardan pişmanlık duyması, bu davranış insanın kötülüğe meyletmesine engel olacaktır. Onun için o büyük zat istiğfar ve tevbe meyalani şerri keser, tecavüzatını kırar diyor. Dua ve tevekkül ise, Allah'a teslimiyet ise meyelan-ı hayra büyük bir kuvvet verir. İnsanın hayra olan, sevaplara olan iştiyakını ziyadeleştirir. Dolayısıyla bu mübarek aylarda tepemizden sağanak sağanak yağan varidatı hissedebilmek için bu gecelere de teveccüh etmek gerekiyor. Teveccüh edene Rabbimiz de teveccühüyle mukabele buyuracaktır. Eğer siz o ayların çehresine, ruhuna böyle bakmıyorsanız, o aylar da size bakmaz ve sizin için bir şey ifade etmez diyor. Bu geceyi nasıl değerlendirmeliyiz? Gündüzü oruçlu, gecesi ibadetle, samimi olarak tevbe ve istiğfarla geçirilmeli ve Kur'an okuyarak, salatü selamlarla, kaza namazı kılarak, tefekkür ederek, geçmişimizin muhasebesini yaparak, yaptığımız hata ve günahlara canı gönülden tevbeler ederek ve bütün ümmeti Muhammed için, hassaten ülkemizdeki sıkıntıların def'u ve ref'i için, bütün mağdur ve mazlumların bir fereç ve mahrece ulaşması için, bir çıkış yolu bulmaları için Rabbimize dua dua yalvarmalıyız. Evet, bu geceler eğer bu şekilde ihya edilir ve Ramazan'a manen, ruhen hazırlık yaparak, ben bu sene karar verdim, Kur'an'ı günde bir cüz okuyordum, şimdi iki cüz okuyacağım, üç cüz okuyacağım ve Kur'an'ın manasını bana anlatmak istediği murad-ı ilahinin ne olduğunu anlamak için meallerine, tefsirlerine bakacağım ve bu mübarek günlerde, gecelerde edindiğim bu alışkanlığı artık ömrümün bu ikinci yarısında, son döneminde daha da arttıracak ve her geceyi kadir bilmeye, her gelen dostu Hızır bilmeye gayret edeceğim duygu ve düşüncesiyle bu geceyi hakkıyla ihyaya Rabbim bizleri muvaffak eylesin.